Gel baba.
Öyle vallahi hem
İsterseniz doğum günüyle ilgili.
Seni de böyle biraz yanaştır.
iftar açalım dedik beraber hem de doğum gününde yanında olalım dedik. Bu arada hayırlı Ramazanlar.
Teşekkürler, sağ olun.
Öyle.
Siz neler yapıyorsunuz efendim?
İyi kardeşim valla ne olsun, arkadaşımızın yanında olmak istedik. Geldik.
Ne hediye alındı? Var mı hediye, sürpriz hediyeler?
<laughs> Söylemeyeyim ya.
Çay.
Önce bir Sibel görsün, o söyler.
Şeyi de soralım efendim, e, geçtiğimiz günlerde de hani kilo vermeyle ilgili bir Yıldız Hanım'ın çağrısı olmuştu. Filmden dolayı almış olduğunuz kilolarla ilgili. Verilmeye başlamış, biz görüyoruz ama daha da hedef var mı?
Yok ya art.
Benim hiç öyle bir çağrım olmadı. Siz abarttınız. Müthiş başlıklarınızda hiç öyle bir şey yok. Ben onu her haliyle beğeniyorum.
Aha.
Sonuçta bence yaptığı şey inanılmaz bir şey zaten. Türkiye'de bence bir ilk değil mi? Yani bu kadar kilo alıp proje için sonra anında da verebilmek hakikaten büyük bir mucize.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ben de gurur duyuyorum o yüzden.
Bunu yapan Hollywood'da bir Batman var, bir de siz varsınız Batman olsun.
Yok canım ya, her aktör yapar abi. İşimiz bu, ne olacak yani.
Şu an nasıl efendim, formda görünüyorsunuz?
İyiyim iyiyim çok şükür ya.
Hı hı.
Bayağıca bir verdim.
Hı hı.
Ee, biraz daha sporla destekleyip yaza inşallah eski formuma kavuşacağım.
Projeleri soralım, neler yapıyorsunuz çok kısa.
Vallahi evde bir bebek projemiz var işte. En büyük proje o. <laughs> Onu, onu büyütüyoruz itinayla.
Hı hı.
Ee, her hafta yeni bölüm. <laughs>
<laughs> Nasıl?
Her ay.
Ee, onun dışında da bir şeyler var. Okuyorum, ediyorum. Bakalım inşallah en güzelini seçip.
Söyle, sürpriz mi olsun? Söylemeyecek misin?
Yok.
Hayır.
Hmm.
Söyle.
İnşallah en kısa sürede ekranlara geri döneceğim.
Efendim, geceler sizde, gündüzler annede mi? Nasıl geçiyor o saat paylaşımı?
Annesi annesi.
Bence de, de dengeli ya.
<chuckles>
Yani fark etmiyor. Bazen gece onda oluyor, bazen bende oluyor.
Yok ya, biz görev dağılımını güzel yaptık açıkçası yani.
Evet evet. Aynen. Güzel oturttuk.
Siz, siz hangi görevleri üstlendiniz efendim? Ee, Yıldız Hanım hangi görevleri üstlendi? Çok süper.
Oyun. <laughs> Oyun oynama.
Ben oyun arkadaşıyım. Kızımı tabii mıncıkladı, saçını çekti kişi falan benim.
Süper.
Ee, onları öğrendi sağ olsun ama ben her şeyi yapıyorum açıkçası ya.
Hı.
Bir bakıcı ihtiyacı var mı
Kasmıyorum.
Sorun var.
acaba? Ee, böyle bir durum var mı?
Şu an yok. Annelerimiz de var zaten yanımızda her daim. O yüzden şu an bence iyi gidiyoruz. Yani bebeğimiz de çok uysal maşallah diyeyim.
Çok şükür, evet.
Evet, e, o yüzden güzel bence şu an. Yani bir sıkıntımız yok.
Çok sağ olun. Var mı sorusu olan? Ekstra.
Eee, bebek neleri değiştirdi hayatınızı?
Ay çok yani çok şey değiştiriyor.
Vay, bir insan hayatı bence bebekten önce bebekten sonra diye değişiyor. Ee, bir kere ruhen değişiyorsunuz yani. En büyük bence onu değiştirdi. İnsanın duruşunu, kafa yapısını değiştiriyor. Sorumluluğunun çok daha fazla arttığını hissediyorsun. Yani kaygı yükleniyorsun birazcık da açıkçası. Ya dünyanın en güzel duygusu bence çocuk sahibi olmak ama e, gerçekten de beraberinde bir kaygıyı da getiriyor, getirmiyor değil. E, ama onu yaşamak da güzel bence.
Peki o zaman.
Yıldız Hanım, siz neler söylemek
Kesinlikle katılıyorum. Gerçekten imzamı atıyorum. Hakikaten öyle. Yani bir yandan dünyanın en güzel duygusu ama çok da korkutucu. Ee, o yüzden kaygılar yükleniyor böyle.
Allah isteyen herkese nasip etsin inşallah.
Aynen, kesinlikle öyle.
Amin inşallah. Çok teşekkür ederim.
Kardeşler
Teşekkür
Çok sağ
görüşürüz.
ediyoruz.
olun.
Çok teşekkür
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
ederim.